Yaklaşık iki aydır Avrupa Birliği bunu tartışıyordu. Bir de hangi formülle verecekleri tartışılıyordu.
Evet.
Bunlardan bir tanesi işte Rusların e, Avrupa Birliği'ndeki dondurulmuş varlıkları, bu rakamın yüz kırk milyar euro ile iki yüz milyar euro arasında olduğu, özel sektörde kattığınızda yedi yüz elli milyar euroluk bir mal varlığı olduğu söyleniyordu. Dolayısıyla da ona istinaden bir kredi verilmesi, o varlıklardan birinin kullanılması isteniyordu ama buna Belçika karşı çıkmıştı.
Evet.
Çünkü eğer Ruslar bu dondurulmuş paraları geri isterse Belçika'nın bunu verecek gücü yok. Ayrıca Ruslar biraz da üstü kapalı tehdit etmişti Belçika'yı. Hani böyle bir şey yapıyor. Bir de tabii Avrupa gibi bir açık pazar ekonomisine sahip bir ülkede yatırım yapan şirketlerin mal varlıklarına el konulması ve bunun başka bir yere verilmesinin başka yatırımcıları da korkutma ihtimali üzerinden duruyordu. O nedenle de bulunan çözüm gece yarısından sonra sabah üçe doğru e, bulundu ve doksan milyar euro, yaklaşık yüz beş milyar dolarlık bir e, fon sağlandı. Bu Avrupa Birliği'nin ortak bütçesinden bir kredi olarak verilecek. Bu kredi de Ruslar e, savaş bittikten sonra Ukrayna'ya bir e, tazminat öderse Ukrayna da o zaman bu borcunu ödeyecek. Eğer ödemezse ne olacak sorusu tam olarak netleşmedi. Çünkü bugün de Avrupa Birliği'nin zirvesi devam edecek. E, ona bakılacak.